Merhaba, doğalgazın olmadığı mekanınızda ısınma sorunu mu yaşıyorsunuz? Ya da daha ekonomik bir yöntem mi arıyorsunuz? Kafe, çay bahçeleri ve iş yerleri gibi her türlü mekana uygun Maşinga Kule Pelet Şömine tam size göre. Kolay kurulum ve kullanımıyla sıkıştırılmış talaş pelet yakarak kül ve duman sorunu yaşamazsınız. Duman, iz, hava kirliliği yapmaz, çevrecidir. Fanlı yakma sistemi ısıyı ve alev boyunu ayarlama imkanı sunar. Geniş seramik camı sayesinde şömine izlemenin tadını çıkartabilirsiniz. Diğer yakıt sistemlerine oranla yüzde elli yakıt tasarrufu yapar ve kurulum için ekstra paralar harcamazsınız. Tamamen yerli üretim olan Maşinga Kule şöminenizle hem ekonomi yapacak hem de mekanınıza farklı bir kış ambiyansı sağlayacaksınız. Keyifli, sıcak ve ekonomik bir kış geçirmek için bizi hemen arayın. Maşinga Kule Şömine ile kışı özleyeceksiniz.